Full ortaya. Full ortaya. Ya yapma, tuttu tuttu, yapma ya. Selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, eFootball iki bin yirmi dört'e penaltı etkinliği gelmiş. Bugün sadece ortaya vurarak bu etkinliği tamamlamaya çalışacağım arkadaşlar. Şu an farklı bir ortamdayım. Mikrofonum yok. O, bilgisayar mikrofonunu kullanıyorum. Umarım sesim size güzel geliyordur. Şu an bilmiyorum nasıl geliyor. Sadece penaltı şutlarıyla oynuyoruz bu etkinliği. Sadece ortaya vuracağız bu arada. Sadece ortaya vurarak e, üç maç kazanmamız lazım. Eğer üç maç kazanırsak tüm etkinliği bitirebileceğiz. Bu arada e, yorumlarınızı ve like'larınızı aşağıya bekliyorum. Daha farklı challenge'lar yapabiliriz sizlerle beraber. Sizle de beraber olur, kendi başıma da olur. Challenge fikirlerinizi aşağıya bekliyorum. Okey bence. Rakibimiz hazır verdi, tamam. Ama ben birkaç tane daha futbolcu çekebilirim ya. Mbappe falan da var. Aslında penaltı etkinliği için onları sahaya sokabilirim. Her neyse, Ronaldo. Ronaldo'yu doksan çakarız abi ya. Şöyle. Ben Ronaldo buraya zımbalar. Oha, kurtardı. Aa, bunu yapmayacaktık. Challenge'ı unuttum ben. Ortaya vuracaktık sürekli. Sadece ortaya vuracağız bu arada. Sadece ortaya vurarak. Pardon. <laughs> Pardon, challenge'ı unuttum. Kurtarmalarda sıkıntı yok. Kurtarmaları kafama göre yapabilirim. Tamam, biz de kurtardık. Çok güzel. Bana Neuer. Ben challenge'ı unuttum arkadaşlar ya. Full ortaya. Full ortaya. Ya yapma. Tuttu tuttu. Yapma ya. Sol atlayacağım. Attı attı. Direkten attı ya. Yapma ya. Neymar. Gerildi Neymar. Sert bir vuruş. Neymar da Junior. Ça ça yaptı. Hayır, ortada duracaktım. Hayır hayır. Son anda elimi son anda sol tarafa tıkladım ya. Yine Kevin De Bruyne. Çok sert bir şut geliyor. Kaleye doğru. Abi biz bu şekilde maçı bitiremeyiz ki. Bir kurtarmam da gerekiyor ya. Yapma, gitti. İlk maçı kaybettik, olamaz ya.
Tüh be.
İlk deneme başarısız arkadaşlar. Bir dahaki denemeye geliyorum hemen. Evet, yeni rakibimiz geldi. Hemen challenge'ımıza devam ediyoruz. Evet, rakibimiz hazır verdi. Şimdi penaltılara başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. Ronaldo ile ortaya bir başladık. Of. Allah'ım, attık sonunda. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Şimdi Bukayo Saka. Bukayo Saka. Gerildi. Bana ne ya, tutabilecek mi? Direkt. Direkt. Bukayo Saka.
Alışkın olduğum Of of of, yine kafamda bir şey var yine uçuş.
Bukayo
Jorginho. Topa doğru geliyor. Jorginho. Jorginho. Kaleci kurtardı. Geçit yok dedi. Hadi ya. Gel kalbimi. <laughs> Maddison. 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 Yaklaştı. Maddison. Apış arasından kaçırdı.
Yaklaştı.
Neyse ortaya vurduk yine. Neymar da Junior. Neymar oyun takıldı ama attı golünü Neymar da Junior. Topun karşısında Alvarez. Manuel Neuer. Manuel Neuer. Tutamadı topu. Allah'ım bu bence çaktı olayı ya. Hep ortaya vuruyorum çünkü ben. Birazcık da yere doğru vuracağım. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De... Bu challenge olmayacak galiba. Manuel Neuer. Manuel. No. Yine direkt, yine direkt, yine direkt. Mbappe direğe vurdu. Kimmiş? Hadi kimmiş? At, ne olur at, ne olur at. İlk galibiyetimizi almak istiyorum. At. Ne kimmiş? Kimmiş attı ortaya. Haydi topu kurtarmamız lazım çocuklar, haydi. Üstümüze vuracak bence. Bence üstümüze vuracak bu sefer. Evet, işte bu be, işte bu be. İşte bu be. İlk galibiyetimizi aldık arkadaşlar. Ortaya vurarak ilk galibiyetimizi aldık. Çok güzel be, çok güzel.
Aslanlarım benim. Tebrik ediyorum, kutluyorum. seksen beş milyonu ayağa kaldırdınız.
Hemen devam ediyoruz. Hemen bir dahaki maça geçiyoruz arkadaşlar. Bir dahaki maçta sizlerle beraberim. Evet, rakibimiz bulundu. Evet, başlıyoruz.
Başlayalım, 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 başlayalım.
Evet, yine penaltıcılarımız bunlar. Direkt onayla dedim. Karşı tarafta hazır versin. Evet, Cristiano Ronaldo Johnson'da Ronaldo. Topun karşısında yine ortaya vuracağız. Yine ortaya vuracağız. Manuel Neuer kalede, dikkatli. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo yapma. İlk baştan kaçırmayalım. Nasıl fark ettin ortaya vuracağımı ya? Mbappe, Kylian Mbappe, Kylian Mbappe. Ben sola vuracak dedim. Mbappe vurdu, Manuel Neuer kurtardı. Çok güzel. Jorginho. Yine ortaya vuruyoruz. Yine ortaya vururuz. Manuel Neuer. Kenara attı Manuel Neuer. Neuer atladı kenara, bir sıfır. Jorginho attı golünü. Cristiano Ronaldo Johnson. Cristiano Ronaldo sağ vuracak dedim. Manuel Neuer. Manuel Neuer çok güzel kurtardı. Neymar yine ortaya vururuz. Allah'ım lütfen atalım. Lütfen atalım. Neymar yapma Neymar. Orada normalde Neymar vardı.
Orada genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Bence ortaya vuracak. Uy, direğe vurdu Diego Maradona. Kaçırdı. Haydi Kevin De Bruyne. Şöyle yerden sert bir vuruş yap. Yapma yapma yapma. Allah'ım bizim atmamız gerekiyordu ya. Kevin De Bruyne. İnşallah kaçırırsın Kevin De Bruyne. Ortaya vurdu bence. Vay, ortaya vurdu. Manuel Neuer. Manuel Neuer. Atıp bitiriyoruz. Atıp bitiriyoruz. Kimmiş? Panenka denedik. Panenka denedim. Panenka. Hayır, Neuer ananın topun karşısında Declan Rice. Declan Rice. Ortaya vurdu bence. Yapma yapma, yedik yapma. Kazanıyorduk az daha. Ya bu çaktı olayı ya. Ben ortaya vururum sürekli ya. Şöyle.
Hadi ya. Oo, bu olayı çaktı ama ya. Ya bu olayı çaktı ama arkadaşlar böyle olmaz gibi ya. Anladı ki ben sürekli ortaya vuruyorum. Ya atacak kazanacak ya. Oo. Wow, nereye kazanıyorsun? Manuel Neuer. Manuel Neuer. Ama bunu arkadaşlar atmam gerekiyor ya. Şuraya vuralım bari. Bari belki üst direkten girer. Belki üst direkten girer. Yapma ya, yapma ya. O çaktı şerefsiz ya. Çaktı ne yaptığımızı ya. Öğrendi ya. Ya yedik ya. Of. Üçüncü denememiz başarısız oldu. Hemen bir dahaki maça devam ediyoruz. Evet, rakibimiz bulundu. Ya ilk penaltıyı bana vermesin. İlk penaltıyı ben aldıkça ben ya ilk penaltıyı yine ben vuracağım galiba ya. İlk penaltıyı ben atınca arkadaşlar ikinciyi falan çakıyor genelde. En azından ilkini o atarsa daha iyi olur gibime geliyor da galiba yine ben atacağım ya. Of. Haydi bakalım. Hocam.
Haydi bakalım. Hocam. Mucize arıyoruz.
Kevin De Bruyne. Ya yine başta biz başlıyoruz. Yeter ya. Niye ilk biz başlıyoruz? Kevin De Bruyne. Gerildi. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Attı golünü. Topun başında Kylian Mbappe. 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 Jorginho. Jorginho. Zımbalama şutu geliyor Jorginho'nun. Jorginho! Jorginho çok şanslıyız. Ama çakacak büyük ihtimalle birazdan. Büyük ihtimalle birazdan diyecek ki bu adam sürekli ortaya vuruyor, bir bokluk var diyecek. Cristiano, Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ters köşe. Şurası orta sayılır mı ya mesela? Bence sayılır şurası. Sağ ayak sonuçta. Şu sağ ayağın orası. Ya aman vur, vur git ya. Beceremedim arkadaşlar. Ortaya vurduk. Ortaya vurduk. <laughs> Ya biraz kenara kaydı ama şey göstergeyi kapattım yanlışlıkla. Çünkü bir de süremiz bitecekti. Neymar Junior attı golünü. Dennis Bergkamp. Dennis Bergkamp. Bence sola vuracak Dennis Bergkamp. Ortayı vurdu ya. Yapma Ronaldo. Yapma Ronaldo ne ya? Yapma. <laughs> Yapma Dennis Bergkamp. Cristiano Ronaldo. İşte Ronaldo dedik, Ronaldo geldi. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo, Ronaldo. Haydi kurtaralım çocuklar. Haydi. Kim var topun karşısında? Kevin De Bruyne. Ana ana yer kalede dikkatli. Sol tarafı hissettim. Ya De Bruyne attı yine ya. Ulan ortaya tutma ya. Ortaya tutma, ortaya tutma, ortaya tutma. Şöyle. Ya üf, ortaya vurduk da bence kurtardı bu sefer ya. Çaktı. Yapma. Çaktı işte. Çaktı işte ya. Yapma ya. Arkadaşlar çaktı çocuk olayı ya. Panenka vurdu bence. Aa mal dışarı attı. Ama ben çaktı çocuk olayı ya. Biraz ayaklarına vuracağım.
Sonuçta orta, orta sayılır burası da. Bence burası da orta yani. Sanki kaydı ya. Yine ortaya gitti galiba. Yine ortaya vurduk da. Yapma ya, yapma ya. Sommer ya. Oo, ben başta arkadaşlar kurtaramazsam maç gidiyor. Maç kurtaramazsam gidiyor. Beckenbauer. Ortaya vurdu. Hey adamım, seni tanıyorum. <laughs> Bu topun karşısında. Kim bu? Yine ortaya vurdu. Hernandez. At golünü Hernandez. At golünü. Hernandez. Orta burası arkadaşlar. Orta bence. Ben şu iki çizginin orta, iki çizginin şeyi orta. Hernandez geliyor. Hernandez vurdu. Hernandez, Hernandez attı, kurtardık. Hernandez attı, kurtardık. O kısımlar orta sayılır bence. Diğer türlü biz bu challenge'ı bitiremeyiz çünkü. Yani orta dedim. Şurası da orta olsun. Burası da orta olsun. Kalecinin elini açarak kurtarabileceği her yer bence orta sayılmalı. Çünkü direkt ortaya vurunca genelde kurtarıyorlar. Çok güzel. İkinci maçımızı da kazandık arkadaşlar. Son maçımızdayız. Evet, rakibimiz bulundu şu anda. Paris Saint-Germain e, menşeli bir takım. Haydi bismillah. Jorginho. Jorginho. Güzel bir penaltı vuruşuyla başladım Jorginho. Jorginho. Jorginho bir sıfır, bir sıfır. Haydi Jorginho, haydi. Haydi Manuel Neuer. Lionel Messi topun karşısında. Lionel Messi topun karşısında. Sağ tarafa dedim. Messi kaçırdı. Haydi, haydi, haydi. Kevin De Bruyne şöyle birazcık sağ. Çok hafif. Çok hafif sağ vurduk. Sol pardon. De Bruyne. <laughs> Oğlum sola vurdum. Sağa niye gitti topu anlamadım. Yani gördünüz siz de orta sola vurdum. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Topun başında. Haydi bu Ronaldo burada. Cristiano Ronaldo vurdu. Manuel Neuer kurtardı. Çok bekledi. Büyük ihtimalle otomatik oyun vurdu gibi hissettim. Şuraya vurduk. Neymar the Junior. Neymar the Junior. Neymar! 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 Ben ortaya vuruyorum. Ben ortaya vuruyorum. Birazcık sağa gittiyse benim sorunum değil. Neymar! Bu maç bunu da tut. <laughs> Konuşamadım. Bunu da kurtarırsa Manuel Neuer, biz bu etkinliği kazanmış olacağız. Bu challenge'ımızı bitirip yap- yapacağız. Ama yapamadık. De Bruyne, De Bruyne attı. Atarsak kazanıyoruz arkadaşlar galiba. Bakayım. Evet. Atarsak kazanıyoruz. Topun başında Cristiano Ronaldo var. Panenka mı vuracak? Panenka vuracak. Cristiano Ronaldo. Yapma bunu, yapma bunu. Ronaldo yapma bunu. Olayı çaktı çocuk. Son. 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 Ortaya mı vuracak? Son. Kenara vurdu. Yapma. Yapma. Hayır, bunu almamız gerekiyor. Çok iyi başlamıştık. O zaman kimmiş? Kimmiş? Sen şu aşağıya vurursun. Sen bunu bitirirsin kimmiş? Haydi. Kenara atla. Lütfen kenara atla. Kenara atla. Allah aşkına kenara atla. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Risk atıp ortaya vurmayacak. Sağa vuracak. Sağa vuracak. Sağa vuracak. Sağa vuracak. Sağa vuracak. Manuel Neuer. Dedim sağa vuracak diye. Riske atmayacak dedim. Biliyorum.
Takip ediyorum. Bulacağım. Biliyorum da.
Oley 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 oley. Ve challenge'ımız başarılı arkadaşlar. İşte bu be. İşte bu ya. Oh, Allah'ıma şükür oldu ya. eFootball iki bin yirmi dörtte daha çok challenge istiyorsanız bunu aşağıdan beğenerek sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, başka challenge'larınızı yorumlara yazın. Lütfen yazın. Ee, challenge'larınızı denemek istiyorum. Bunları aşağıya yazın. Merak ediyorum neler çıkacak sizden. Ee, daha çok P E S iki bin yirmi dört, eFootball iki bin yirmi dört videosu istiyorsanız bunu aşağıdan beğenerek sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bam bam.